Kanal İstanbul, İstanbul'un Avrupa yakasında Karadeniz'den Marmara Denizi'ne uzanması tasarlanan bir su yolu projesidir. Kanal İstanbul projesi 2011 yılında dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. Proje için ilk ihale 26 Mart 2020 tarihinde gerçekleştirildi. Kanal İstanbul projesinin toplam maliyeti 75 milyar Türk lirası olarak açıklandı. Köprü ve havalimanı gibi yatırımlar hesaba katıldığında toplam maliyetin 118 milyar Türk lirası olacağı tahmin ediliyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Kanal İstanbul'u beton kanal olarak tanımladı. İmamoğlu, "Tanımı bizde nettir. Bu bir beton kanaldır. Başka hiçbir şey ifade etmez. Bedeli çok ağırdır" ifadelerini kullandı. Kanal İstanbul'un inadına yapılacağını her fırsatta dile getiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, "Bu proje köprü, yeni havalimanı ve metro ile bütünlük arz edecektir. Bölge için yeni bir nefes borusu olacaktır. İsteseniz de istemeseniz de yapacağız" ifadelerini kullandı. Peki Kanal İstanbul Möntrö Sözleşmesi'ni etkiler mi? Kanalın Möntrö Boğazlar Sözleşmesi'ne aykırı bir durum yaratıp yaratmayacağı tartışılmaya başlandı.